Karargah Korelilerin Japon Yarımadası'nda bir hücum bölgesi olduğunu söyledi. İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum. Koordinatları gönderiyorum.
Anlaşıldı.
Zamanımız yok Nomad. Hız modunu kullan. Burada bir Kore kontrol noktası buldum. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler.
Bana oldu belki.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Kore ordusu savunma hattına yaklaşıyorsun. El bombalarıyla yolu aç. Nomad, hemen buluşma noktasına gel. Orada görmen gereken bir şey var.
Ne buldun Prophet?
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Hele şükür gelebildim. Şuna bir baksana.
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Çıkmaz sokağa girdik. Karargahla güvenli haberleşme kanalını da kaybettik. Adadaki parazit çok fazla.
Hey patron, bir şey buldum. Topografik harita. Bir bölgeyi işaretlemişler.
Kazı yapılan alan mutlaka bu vadide olmalı.
Nasıl bu kadar eminsin?
Değilim ama elimizde başka veri yok. Harekete geçmeliyiz.
Sen bana olayı açıklamadan hiçbir yere gitmiyorum. Yerlerini sapta ve tahliye et geyiği artık beni kesmiyor.
Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var?
Hakikaten ha. Uzay filmi çekmeye geldik sanki buraya.
Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Aztek geberdi ama bunu neyin yaptığı hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok.
Ona yakından baktım patron. Parçalamışlar, ikiye ayırmışlar. Yani burada neyle karşı karşıyayız? Sadece Koreliler olmadığı belli.
Jester haklı. Şu Rosenthal delikanlı bir çatlak olsaydı şimdi burada olmazdı.
Saçmalamayı kes Psycho. Hepinize briefing verildi. Bizim görevimiz o insanları bulmak ve biz de aynen bunu yapacağız. Şimdi harekete geçiyoruz. Bu bir emirdir.
Burada bir şey var. Jester yakaladı.
Hadi gidelim. Hadi hemen gidelim. Hadi yürü yürü.
Görüyor musun? Nereye gitti?
Bu taraftan. Hadi kımılda.
Vay anasını.
Yola devam edin. Jester'ı bulmalıyız. Doğuya. Gidelim. Gidelim. Peşinden ayrılma. Yürü yürü. Yürü yürü.